Gazze'ye devam eden saldırılardan sonra İsrail ve Hamas arasında imzalanan geçici ateşkes anlaşması İsrail hükümetini içeriden sarsmaya başladı. Aşırı sağcı İsrail Ulusal Güvenlik Bakanı Ben-Gvir, ateşkesin devam etmesi durumunda Başbakan Benjamin Netanyahu liderliğindeki koalisyon hükümetini dağıtmakla tehdit ediyor. Filistin karşıtı açıklamalarıyla gündemden düşmeyen Ben-Gvir, X sosyal medya platformunda yaptığı açıklamayla hükümete tepkisini gösterdi. Gvir paylaşımında savaşın durdurulması eşittir hükümetin dağılması ifadesini kullandı. İsrail'de koalisyon hükümetini kurmak için yüz yirmi sandalyeli parlamentonun salt çoğunluğu olan altmış bir milletvekilinin desteğini almak gerekiyor. Netanyahu liderliğindeki koalisyon hükümetini oluşturan partilerin sandalye sayısı altmış dört. Koalisyonda yer alan Ben-Gvir'in liderliğindeki Yahudi Gücü Partisi'nin ise beş milletvekili bulunuyor. Öte yandan İsrail Başbakanı Netanyahu, Gazze'deki katliam nedeniyle ülkesinde de eleştirilerin hedefi olmuştu. İsrail'deki bir haber sitesine göre parti içinden kendisine darbe yapılmasından endişelenen Netanyahu, nabız yoklaması için meclisteki Likud Partisi milletvekilleriyle görüşmüştü. Likud Partisi'nden adı açıklanmayan bir yetkili Netanyahu'nun kendisinin yerine başkasının geçeceğinin konuşulmasından endişe duyduğunu söyledi. Yetkili İsrail siyasetinde başbakana yöneltilen Gazze Savaşı ve yedi Ekim felaketinin sorumluluğunu üstlenmesi yönündeki çağrıları hatırlattı. Son günlerde Likud'da Netanyahu'nun görevden alınmasından sonra ne yapılacağına ilişkin gizli bir tartışma yaşandığına işaret etmişti. Netanyahu'nun geleceği Gazze Savaşı ile birlikte Likud Partisi içindeki bakanlar ve milletvekilleri arasında tartışmalı bir konu haline geldi. İsrail'de yaşanan içsel gerilim ve siyasi belirsizlik, hükümetin içeriden gelecek tehditlere nasıl yanıt vereceği ve Netanyahu'nun siyasi kariyerinin geleceği konusunda soru işaretleri yaratıyor. Bu gelişmeler İsrail siyasetindeki dengeleri etkileyebilir.